Çin Amerika'ya mal satmak zorunda, bazı ürünleri Amerika'dan almak zorunda. Amerika Çin'e mal satmak zorunda, Amerika Çin'den pek çok ürün almak zorunda. Bu iki ülke uzlaşacaklar. Piyasanın şu andaki düşüncesi bu. Pek aldırmadan işine bakıyor. Unutmayın, Amerikan borsasına gelecek fiyatlanır. Geleceğin bugünden iyi olacağına inandığı anda borsalar yukarı doğru likiditenin de etkisiyle gitmeye başladılar. Ama bu iş bitti mi? Önümüzdeki günlerde borsalarda sert geri çekilişler olabilir mi? Hep söylüyorum, borsalar yaptıkları dibi ikinci kez test etmeden tam yükselişe geçmezler genelde. İhtimal var, bir geri çekilme yaşanabilir ama bence yönümüz yukarı doğru döndü. T N B C'de yayınlanan enteresan bir makale diyor ki bu gümrük savaşları meselesinden aslında en çok faydayı gelişmekte olan ülkeler alacaklar. Ben de hem gelişmekte olan ülkeler hem de yarı gelişmiş ülkeleri avantajlı görüyorum. Bu gümrük tarifelerin içerisinde kendilerine yeni fırsatlar tarif edebilirler. Bu çerçevede biz de portföyümüzde belli ülke E T F'lerini güçlendirme kararını aldık. Bugün Discord üyeleriyle paylaştım. Eğer henüz Discord üye olmamışsanız YouTube Discord katıl seviyesine hemen gelin katılın. Orada bunları günlük olarak paylaşıyoruz. Derin piyasa analizleri, teknik analizlerle beraber.